C H P kurultayında siz aday olacak mısınız?
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığına aday olmak gibi bir kavram da asla konuşulmadı, geçmedi. Ben hiçbir zaman kendime bu sürece dair yaptığım sohbetlerde bir makam biçmedim. Yani benim şu anda sunduğum yöntemin içerisinde bir adaylık ilanı yok. Bir değişim talebi var ve bir sürecin tariflenmesi talebi var. E, bu doğrultuda e, dediğim gibi ben tatmin olduğum henüz bir zaman dilimi yaşamadım.
Değişim talebinize bu genel başkan da dahil mi? Bir. İkincisi de siz bir genel başkan olsanız, bir siyasi partinin genel başkanı olsanız, muhtemelen C H P'nin genel başkanı olsanız, kaç genel seçim kaybettiğinizde bırakırsınız? Demokratik kültürünüzle ilgili bir sorudur bu. Teşekkürler.
Ee, önce şunu söylemek isterim. Ee, ben tabii değişimle ilgili fikrim farklı. Yani değişimin makul bir biçimde kavgasız, gürültüsüz, sancısız olabileceğine olan bir inancım var. Konumlanmayı ve konumlandırmayı marifetli bir şekilde başaracak bir kişiliğe sahibim. Bu bağlamda benim hala idealim ve hayalim e, Sayın Genel Başkanımızın hem partiyle ilgili değişimin hem kurultaydaki gerekiyorsa makam değişimlerinin sancısız bir şekilde yürütülebileceğini ispat etmesidir. Bu bahsettiğiniz sancılı değişimlerin yerine sancısız değişimler partide muvaffakiyet elde ederse işte o gün itibariyle e, biz e, kazanan bir parti, kazanan bir muhalefet olma yolunda emin adımlarla ilerleriz. E, yani e, bizim şu anda e, partimiz olarak ortaya koyduğumuz iki husus var. E, bir tanesi bir M Y K değişimi, ikincisi de kurultay takvimi. Bu asla benim değişimle ilgili tariflediğim sürecin yüzde beşi bile değil, yüzde üçü bile değil. Yani bu kadar söyleyeyim. Bu bağlamda şu andaki bu muhalefet bileşenlerinin her birisinin mevcut durumunu çok üst seviyede önemsiyorum. Bunu İstanbul ve Türkiye odağında takip ediyorum. Elbette şu anda kendi yorumlarını ya da kurultaylarında yapılacak, yapacakları açıklamalara dair e, yorum yapmam mümkün değil, hadsizlik olur. Ama sonrasında da hem değişim sürecine dair tutumumla birlikte hem İstanbul hem Türkiye'nin bütün yerel seçim sürecine e, sunabilecekleri katkılar prensibiyle takip etmeye ve diyalog oluşturulması yönünde de partimi zorlamaya devam edeceğim.
Bu değişim dönüşüm olmazsa siz evin içinde kalacak mısınız?
Yoksa yeni bir ev arayacak mısınız?
Ben e, partimin bana verdiği görevi yapamamış olsam, başarısız olsam, bir seçimi kaybetmiş olsam o dediğinizi yaparım. Benim öyle bir şeyim yok. Ben seçim kaybetmedim. Partimin bana verdiği görevi kötü yapmadım. Hatta genel başkanı olan e, sorumluluklarım konusunda kötü bir görev yapma deneyimi yaşatmadım. E, ya da e, aynı şekilde İ B B bünyesinde kamu malına zarar vermedim. Bu kadar büyük bir mekanizmayı yönetirken elbette hatalarımız olabilir ama hiçbir zaman yüz kızartıcı bir sürecin içinde olmadım. Dolayısıyla bunları yapmayan bir kişi olarak benim partiyi terk etmek gibi bir durumum söz konusu değil. Hani bunu yapanlar varsa onlar düşünsün. Benim öyle bir derdim yok.
Sizce bir parti lideri bir seçimi kaybettikten sonra genel olarak um, değişmesi gerekiyor mu, istifa etmesi gerekiyor mu?
Parti liderleri seçim kaybettikten sonra görevi bırakmalı mı? Aslında bu da bir değişim mottosunun içindeki önemli konulardan bir tanesi. Toplum ne istiyoru iyi irdelemek lazım. Eğer demokratik bir toplum arzumuz var ise bu ve buna benzer konularda da net bir süreç tariflemek durumundayız. Düzenlenmeye ihtiyaç olduğunu net olarak düşünüyorum. Mülk edinme gibi bir şeye doğru kayıyor. O bakımdan bu da değişim gerektiren bir husus. Mesele kişisel değil, mesele kişi de değil. O bakımdan öyle bir yargılamayı doğru bulmam ama geleceğe dair tarife e, muhtacız.